Yaklaşarak Amerika'nın ikinci kez başkanı oldu diyelim. Az sonra Chicago'dan bir teşekkür konuşması yapması bekleniyor Barack Obama'nın. Ama az önce Emel Bayrak aktardı, Mitt Romney'nin önce yenilgisini kabul etmesi ve Obama'ya bir telefon açması gerekiyor. Bu telefondan sonra Barack Obama Chicago'ya gidecek. McCormick Kongre Merkezi'nde bir teşekkür konuşması yapacak ama Obama'dan önce biz Chicago'ya gidelim ve Hakan Berberoğlu'na oradaki atmosferi soralım. Ekranlara da yansıyor aslında deminden beri oradaki Amerikan halkının coşkusu, seçim zaferini nasıl kutladıkları ama Hakan, ayrıntıları senden dinleyelim.
Öncelikle herkese iyi sabahlar Türkiye'de. Ee, buradaki buradaki ayrıntıları vermek gerekirse biz yaklaşık e, şu an e, Chicago saatiyle yaklaşık e, burada saatlerimiz on biri geçiyor.
Teşekkürler.
E, gece biraz sonra herkes e, uyuyacak, belki e, zaferi kutlayacak. E, sabah saatlerinden başlayalım. Sabah saatlerinden öğlene kadar ya da akşam üstüne kadar burada ciddi bir coşku veya seçimi gösteren, seçimin olduğunu gösteren herhangi bir şey yoktu. E, ta ki e, Başkan Obama e, Chicago'nun şehir merkezindeki ofisine geldi, yerleşti. Ondan sonra geniş güvenlik önlemleri alınmaya başladıktan itibaren artık Chicago'da e, seçim havası hissedilmeye başlandı. E, daha sonra biz T R T ekibi olarak e, Ankara'dan gelen muhabir arkadaşımız ve kamerada, kameraman arkadaşımızla beraber e, buraya McCormick'teki yerimize yerleştik ve seçimi artık e, dakika dakika buradan takip etmeye başladık. Daha sonra seçim sonuçları gelmeye başladı ve burada akşamüstü olduktan sonra ve halk yavaş yavaş Obama'nın konuşma yapacağı alana alınmaya başladıktan itibaren o seçim havası, o heyecan biraz coşkuya dönüşmeye başlandı. Bunun dışında Obama'nın kazanması az çok bekleniyordu. Fakat Obama'nın performansı gerçekten dört dörtlüktü. Beklenenin üzerinde bir performansla bu seçimi kazandı diyebiliriz. Dolayısıyla o performansın yüksek oluşu da e, Obama severleri ciddi manada coşturdu. Şu an e, McCormick e, Kongre Merkezi yıkılıyor desek e, Türkçe tabiriyle yerinde bir tabir olacak. Gerçekten inanılmaz bir coşku var. Biz şu anda e, medyanın dinlendiği bir bölüme geldik sizinle bağlantı yapabilmek için. Yoksa yukarı çıktığımızda inanılmaz bir coşku var. Biz e, canlı yayında e, T R T Haber ekranlarında e, durumu aktarırken birbirimizi duymakta e, Meltem'le gerçekten zorluk çektik. Şu anda durum bu. E, herkes Obama'yı bekliyor.
Evet, teşekkür ediyoruz Hakan Berberoglu, sana da salondaki atmosferi aktardı. Gerçekten oldukça coşkulu bir kalabalık bir atmosfer söz konusu.